Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün önemli bir dersle yine huzurlarınızdayız. İnsanın dünyaya gönderilmesinin en büyük hikmeti Cenab-ı Hakk'ı tanımak, ona iman etmek ve ona ibadet etmektir. İbadetin de en mükemmeli ve en camisi malumunuz bütün ibadatın fihristesi olan, bütün ibadetleri içinde bulunduran manasıyla salattır. Yani bizim dilimizdeki karşılığıyla namazdır. Bugün namaz üzerine yazılmış olan bir dersi Risale-i Nur'dan okuyacağız inşallah. Önemli bir e, dersin aslında birinci kısmı namaz, ikinci kısmı da vesvese hakkındadır. Dolayısıyla müminlere en çok e, lazım olan ibadet olarak namazı okuduktan sonra ikinci kısımda bu ibadetlere ve hususan da namaza zarar veren ciddi bir hastalık sayılabilecek vesvese üzerine bir ders var. Dolayısıyla biz bu sözü e, inşallah okuyacağız. Risale-i Nur'da bahsettiğim bu iki konuyu birlikte işleyen ders Sözler kitabında yirmi birinci sözdür, iki makamdır. Birinci makamı namaz hakkındadır. Namazı Cenab-ı Hakk'ın insan üzerine farz kılmasından bahseden ayetle derse başlanır. Biz de o ayeti kerimeyi okuyarak inşallah okumamıza hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkuta. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetidir. Muhakkak ki salat, bizim dilimizdeki karşılığıyla namaz, belli vakitlerde müminler üzerine farz kılınmıştır. Farz olarak yazılmıştır buyruluyor. Bu ayet-i kerimenin kısacık mealinde namazın farziyeti, belli vakitlerde farziyeti bildiriliyor. Ve bu vakitlerin hangileri olduğu hususunda biz hem Kur'an-ı Hakîm'in işaretlerinden hem de Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın açık söz ve uygulamalarından namazın beş vakte tahsis edildiğini ve beş vakitte farz kılındığını öğreniyoruz. Kimi zaman bu hususta kendi hevasına göre konuşanlara rastlansa da, yani namazın Kur'an'da vakitlerinin bulunmadığı gibi maalesef bir kısım beyanlarda bulunulsa da esasen e, müfessirler Kur'an'da namazın beş vakte nasıl tahsis edildiğini zaten işari manalarıyla gösteriyorlar ve Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam hem sözlerinde hem de uygulamalarında biz namazı beş vakit olarak, günlük beş vakit olarak e, bildirildiğini, uygulandığını da görüyoruz. İnşallah biz bu hakikati de ifade ederek, peki namaz neden müminler üzerine belli vakitlerde farz olarak e, yazılmıştır? Bunun hikmeti nedir? Onu inşallah okuyacağız. Namazın hikmeti üzerine yazılmış olan bir derstir. Namazın rükünlerinden yahut bir kısım adabından ve sünnetlerinden burada bahsedilmiyor. Namaz tarifi yapılmıyor. Namazın tarifi yapılıyor. Dikkat edelim. Namazın nasıl kılınacağı yönündeki bilgi zaten temel bir İslami bilgidir ve bunu insan zaten çocukluğundan itibaren öğrenebilecek durumdadır. Öğrenemeyenler, İslamiyet'te yeni tanışanlar da zaten beş dakika içerisinde namazın nasıl kılınacağını çok çabuk öğrenebilirler. Mesele bu değil. Bunu pek çok kitapta ayrıntılarıyla zaten bulabiliyoruz. Hatta şimdi kitaba gerek yok. Görsel olarak hazırlanan bir kısım çalışmalarda namaz zaten tarif ediliyor, gösteriliyor. Yani kılmayı isteyen zaten namazı bir şekilde hatta çevresinde kılanları görerek de öğrenebilir ve kılabilir. Şimdi biz namazın tarifini yapmayacağız. Namazın rükünlerinden, şartlarından, farzlarından, sünnetlerinden bahsetmeyeceğiz. Onları ilmihal kitaplarına havale ediyoruz. Oralarda zaten ayrıntıları var dediğimiz gibi. Biz aslında burada şu sorunun cevabını bulacağız. Neden namaz belli vakitlerde müminler üzerine farz kılınmıştır? Namazın farziyetinin hikmeti üzerine şimdi biz bir ders okuyacağız inşallah. Evet, <clears throat> bir zaman sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam bana dedi. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Evet, namazın beş vakte tahsis edilmesini her mümin zaten kabul eder, bilir ve uygulamaya çalışır. Dolayısıyla burada onun bir zihnine takılan mesele yoktur. Peki günümüzde neden namaz üzerine ve namazın vakitleri üzerine çokça e, bazıları bahis açıyor? Şundan olmasın. Her gün her gün beşer defa kılmak çoktur. Bitmediğinden usanç veriyor. Nasıl yaparız da bu namazın vakitlerini azaltırız? Veya nasıl yaparız da mesela namazın süresini kısaltırız? Namaz için sanki harcanan vakit çok fazlaymış gibi. Efendim aslında namazın bütün abdest ve tesbihat kısmı dahil olmak üzere farzları hesaplansa, farz olarak kılınan e, kısımları hesaplansa bir saat vaktini alır insanın. Hadi sünnetiyle bir buçuk saat olsun. Yani sünnetiyle ve tesbihatıyla namazın bir günde toplam süresi bir buçuk saat. Aslında bir saat. Yani bir saat içerisinde hepsi zaten yerine getirilebilir. Fakat nedense bu bir saat üzerine o kadar çok konuşuluyor ki aynı konuşmayı yapanların hayatlarında sanki geri kalan bütün saatler çok değerli, namazdan daha değerli faaliyetle ve meşguliyetle geçiyormuş gibi namazı nasıl kısaltabiliriz? Vakitlerini nasıl azaltabiliriz? Hangisinden kısabiliriz? Hangisinden kesebiliriz? Türünden maalesef bir kısım çabalar görülür. Bazıları hatta çok ileri gider, üzücü bir şekilde şu beyanda bulunur. Yani mümin olduğu kendi beyanından anlaşılan kişiler, biz ölçemeyeceğimiz için beyana itimatla söylüyoruz. Yani Allah'ı e, sevmek ve ona ibadet etmek için sayıya gerek olmadığını, yani canı isteyince insanın Allah'a ibadet edebileceğini söyleyenler var. Yani ne zaman aklına gelirse artık işte haftada bir mi gelir ya da ayda bir mi, belki senede bir Ramazan ayında mı? O zaman da belki Ramazan ayında bile akla gelmez. Çünkü dünya hayatının hele bu kadar çekici, yani cazibedar, hatta manyetik hale geldiği bir zamanda nasıl kendini bütün işlerden, bu dünyevi meşguliyetlerden, nefsani bir kısım uğraşılardan ya da maişet dertlerinden kurtarıp da insan, yani namazı aslında biraz daha artırayım çünkü Rabbime daha iyi bir kul olayım diyecek. Dahası bir kısım ehli imanın Allah'a gereğinden fazla ibadet etmeyi ayıpladığı bir zamandayız. Yani Allah'a gereğinden fazla ibadet etmemek lazım diyenlere bile rastlayabiliriz. Allah esirgesin, yani var çünkü. Gereğinden fazla ibadet etmek diye bir tabiri ben okudum çünkü biliyorum yani. Bu gibi tabirleri dikkatli mütalaa etmemiz lazım. Halbuki Allah'a daha iyi bir kul olmanın aslında ölçüsü yoktur. Yani bir mümin Allah'a yakınlaşmak için istediği kadar namaz kılabilir. O gereğinden fazla şeklinde ayıplanmaz. Gereğinden fazla yapıyorsun kardeşim, bu kadara ne gerek var ki denmez. Yapamayan yapabilene diyor olmasın. Hani onunla karşılaştığında vicdanı yetersizlik duygusuyla böyle söylüyor olmasın. Öyleleri var ki, öyleleri var ki günde bin rekat namaz kılmışlar. Onlar ama bugün bizim yolumuzu aydınlatıyorlar. Verdikleri dersle ve aslında sözleriyle ve feyizleriyle. Kim mesela? Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam mübarek neslinden, Ehl-i Beyt'in büyük imamlarından Zeynel Abidin lakabıyla tanınan ve bir lakabı da Seccat olan, çok secde ettiği için e, Seccat olan ve mesela münacatının ismi de Sahife-i Seccadiye olan e, bir zat, Ali İbni Hüseyin İbni Ali.
Yani Hazreti Ali'nin oğlu, Hazreti Hüseyin'in oğlu Hazreti Ali. O da dedesinin adını taşıyor. Bu şekilde lakabı Seccat olan ve abidlerin zineti, süsü olarak lakaplandırılan zat günde bin rekat namaz kılmıştır. Hem de hayatı tehlikede ve takibat altındayken. Yani namaz üzerine şimdi konuşma yaparken gereğinden fazla Allah'a ibadet etmek gibi bir tabir kullanılınca o zaman bunlar gereğinden fazla mı yapmış oluyorlar mesela? Fakat bakınız onlar bu halleriyle, tekrar ediyorum, müminlerin yolunu aydınlatan ışıklardan oluyor. Ama bunları söyleyenler isimleri bile anılmadan geçip gidiyor. Evet, bir küçücük yıldız böceğinin kendi ışığına itimat edip yıldızlardan kendini mahrum bırakması gibi. Yıldızlar yolu aydınlatır, yolları gösterir, yolun daha doğrusu işaret taşlarıdır. Fakat bunu söyleyenler, yıldız böceği gibi olanlar kendi ışıklarıyla sönüp gidiyorlar. Evet, mesele <clears throat> ciddi. Onun için birazcık böyle etraflıca bazı noktalarına temas etmek istedim. Fakat özü şu, bir gün Üstad Bediüzzaman'a bir zat, bir yakın çevresinden bir zat şöyle demiş. Namaz iyidir fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor. Bu kişinin özelliklerini burada ismini zikretmeden bildirdi. Sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam. Yani yaşça kemale ermiş. Hani genç değil ki diyesin gençlik hevesatına yenilmiş. Böyle denilecek bir durumda değil. Sinnen büyük, kemale ermiş. Yani artık e, dediğim gibi gençliğin bir kısım hevesatından kurtulmuş olmalı. Cismen büyük, hani böyle e, arızalı birisi de değil. Cismen de büyük bir zat. Namazı rahat kılabilecek durumda. Rütbeten büyük bir adam. Rütbesi de büyük. Artık rahatı yerinde olması lazım. Yani öyle kendi çorbasını pişiren adamlardan değil. Kendi çiftinde, çubuğunda çalışan adamlardan da değil. Kendi dükkanını her gün açmak durumunda olanlardan da değil vesaire. Yani rütbeten de büyük bir adam. Bu kişiyi ben burada ismi anılmadığı için söylemeyeyim ama Üstad Bediüzzaman'ın tanıdığı, kendi hayatında temas ettiği kişilerden biri, bir şehrin de idarecisi, o kadar söyleyeyim, eski hayatında. Evet, yani bu zatın şimdi, çünkü burada ismini anıp da vay be adama bak nasıl birisiymiş dedirtmek de istemem. Çok merak edenler zaten bunu biraz araştırıp bilirler. Fakat bazen bu kişinin işte o zaman için çok meşhur olan büyük bir şahsiyet olduğu filan söylenir ki onunla ilgisi yok. Onu tespit edelim yalnız. İşte filancadır falancadır deniliyor. O zamanın meşhur bazı büyüklerinden e, birisi olduğu zannediliyor ki o hatalı bir şey yaklaşım. Yani onlardan değil. Bu biraz daha alt derecede bir görevli. Evet, ismini zikretmediği için ben de zikretmeyi uygun bulmuyorum. E, gıybete vesile olmak istemem. Evet, e, mesele zaten onun kim olduğu değil, onun ne dediği önemli. Durumu önemli. Sinnen, cismen, rütbeten büyük bir adam. Namaz iyidir. Fakat her gün her gün beşer defa kılmak çoktur, bitmediğinden usanç veriyor demiş. Üstad Bediüzzaman bu sözün üzerinden bir süre geçtikten sonra ne düşündü bakınız. O zatın o sözünden hayli zaman geçtikten sonra nefsimi dinledim. İşittim ki aynı sözleri söylüyor ve ona baktım gördüm ki tembellik kulağıyla şeytandan aynı dersi alıyor. O vakit anladım. O zat o sözü bütün nüfusu emmarenin namına söylemiş gibidir veya söylettirilmiştir. İlginç. O kişinin şimdi kim olduğu artık tamamen önemsizleşti. Çünkü o sözü söyleyen aslında şeytanmış. Şeytan söyletiyormuş. Nereden anladık? Çünkü her nefis aslında bu sözü söyler. O zaman bütün nefisler birbiriyle haberleşip böyle söyleyemeyeceklerine göre onlara bunu söyleten bir dessas olmalı. Hilekar, vesveseci, desiseci, tuzak kurucu birisi olmalı ki o da şeytandır. Şeytan aslında böyle söylüyor ve söyletiyor. Peki niye nefisler onu dinliyor? E, her nefis tembeldir çünkü. Şeytanı tembellik kulağıyla dinler. Yani insanın şeytana yenilmesine sebep olan özelliklerinden biri nefsindeki tembelliktir. Aman dikkat edelim. Tembelliğe eğer kapılırsak o zaman şeytanı dinleme istidadımız artar. Şeytan tembelliği insanda çünkü uyandırmaya çalışır. Uyanmışsa da onu tutup onunla artık onu yönlendirmeye çalışır. Evet, insan tembellik yüzünden üşengeçleşir. Artık hayatı için, iki dünya hayatı içinde, yani iki hayatı içinde veya dünya ve ahiret hayatı içinde, iki dünya yanlış bir tabir, yani düzelttim farkındaysanız. İki hayat içinde, dünya ve ahiret içinde gerekli olan, lüzumlu olan ve kendi yararına olan şeyleri yapamaz hale geliyor. İnsan tembelleşirse. Hem dünya hayatına hem ahiret hayatına ilişkin yapması gereken işleri yapamaz hale geliyor. Sorumluluklarından mesela uzaklaşıyor. Üşengeçlik o yüzden çok tehlikeli. Kimisi var maişetini başına bela eder tembelliği yüzünden geçim sıkıntısına düşer. Kimisi var, evet dünyasında çok çalışkandır fakat bu da ahiretinde çok üşengeçlik edebilir. Ahiret hayatına inandığı halde, müminler için konuşuyoruz yalnız burada bu sözlerimiz müminler için.
İnananlar için. Ahirete inanmayan için zaten böyle bir şeyden bahsetmek manasız. Evet. İki hayat içinde lüzumlu olan şeylerden insanı demek ki alıkoyan tembelliktir. Şeytan bunu çok kullanır. Şeytan sadece ahiret hayatına zarar vermiyor. Dünya hayatında da insana zarar veriyor. Dünya hayatında yapması gereken işlerden insanı alıkoyuyor mesela. Bir de e, burada belki yeri geldiği için şunu tespit edebiliriz. Şeytan hemen yapma demez, biliyorsunuz. Sonra yaparsın der. İşini sonraya bıraktırmak ister. Sonra, sonra, sonra derken bir bakarız ki o işi yapmanın zamanı geçmiş. Çok lüzumlu işleri bu sonra sonra dememizden kaybetmişizdir. Hatta o sebeple bir hadis-i şerifte bir ikaz alıyoruz bütün insanlar ve bilhassa müminler. Bugünün işini yarına bırakan, sonra yaparım diyen helak olur. Mealen söylüyorum bilmana. Peygamberimizin böyle uyarıları var. Bugün yapmanız gereken işi eğer yapmayıp yarına bırakırsanız helak olursunuz. Yani giderek çünkü o işler birikecek birikecek en sonunda altında kalacaksınız. Bugününkini yarına bıraktınız. Yarınınkiyle beraber iki tane oldu. İkisini de öbür güne bıraktınız, üç tane oldu. Üçünü de öbüre bıraktınız, dört tane oldu. Giderek ne yapıyor? Katlanıyor. Bir insan bir günde yapamadığı bir işi bir günde dört günün işini yapacak şekilde başarabilir mi? Bir insan bir günde yapması gereken işi yapmayıp bıraktığında bir günde dört günün işini yapabilir mi? Mümkün değil. Giderek peki bunlar ertelene ertelene hayatımıza dair pek çok şeyi yapamadan geçip gideriz. Hem dünya hayatımıza dair hem ahiret hayatımıza dair. Onun için şunu unutmayalım. Bugünün işini yarına bırakan helak olur. Yok olur. Zarar eder. Fakat e, bizde bunu söylerken tabii şimdi mesela bana sorun sen yapmıyor musun? Yapmayanımız var mıdır diye e, sorarım ben de. Yapmayanımız var mı? Ama yarın yaparım, sonra yaparım. Hele özellikle namaz konusunda bakınız, namaz konusunda daha da dikkatli olmak lazım. Mesela şeytan müminin namaz konusunda hassasiyetini bildiği için ona namazı kılma ya boş ver namaz mı varmış? Sen de kılma ne olur ki, kılmayanlara ne oluyor ki gibi hemen öyle konuşmaz. Önce sonra kılarsın der. Mesela sabah namazına kalkmak için uyandırılan mümine şeytan üç tane örtü atar. Üçünü birden kaldırmak çok kolay olmaz. Onun için en zor kalkılan namaz belki de ve aslında namazların en birincisi de sabah namazı.
Sabah namazına kalkmak o kadar zor olur ki, neden? Şeytan tembellik kulağından insana üfler. Aman daha vakit var ya, kalkma, kılarsın sonra. Bu sesi işim, içimizde bazen işitiriz. Namaza kalkmakta zorlananlar bunu çok iyi bilirler. Ya gitgide gitgide bir bakmışsın zaten işrak olmuş. Yani güneş doğmuş. Üzerine güneş doğduktan sonra insan zaten manen o güne zararla başlamış olur. Namazını güneş doğmadan önce kılamayan insan o güne zaten zararla başlamış oluyor. Baştan zarar başladı. Halbuki işte tembellik kulağını kapatıp şeytanın oradan konuşmasını durdurabilsek ve Peygamber Efendimizin bu konudaki çok ciddi uyarılarını mesela öğrenip onları ruhumuzda titretebilsek, kalbimizi onunla ihtizaza getirsek, mesela namaza çağrıldığımız zaman üşenerek değil de birden şevkle kalksak, başta sabah namazı olmak üzere, şeytan bizi nerede avlayabilir ki? Vazgeçer. Ya ben bu adamı zaten bir ikna edemem, boş ver bununla uğraşmayayım diyebilir belki de. Yani namaz konusunda vakti girdiğinde çağrılan kişinin üşengeçlik göstermeden bir mazereti yoksa, haklı, anlaşılabilir, makul bir mazereti yoksa ertelemeden harekete geçmesi o sebeple çok mühimdir. Namaza çağrılanın şevkle kalkması lazım. Üşenerek kalkmak kalpteki zaafa işarettir. Dikkat edelim. Ben başka tabirler kullanmadan anmış olayım. Kalpteki zaafın alameti olarak gösterilmiştir. Evet, şeytan çünkü tam o arada müminle namaz arasına girmek ister ve onu o namazdan alıkoymak ister. Şeytanın işi ne zaten? Evet, namaz kılmak hoştur da günde beş defa çoktur. Bitmediği için usanç veriyor diyen aslında şeytandır. Şeytan diyor fakat dedirtiyor. Öyle diyelim. Aslında burada diyen nefis, nefse dedirten şeytan. Nüfus-u emmarenin namına söylemiş gibidir bu zat bu sözü veya söylettirilmiştir. O zaman ben dahi dedim. Madem nefsim emmaredir, nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Öyleyse nefsimden başlarım. Evet, çok güzel ve önemli bir ders vermiş oldu en başta. Şimdi bakalım nefsimiz aynı şeyi söylüyor mu, söylemiyor mu? O adamı ayıplamayalım. Sinnen cismen, rütbeten büyük bir adamı ayıplamayalım. Nefsimiz de aynı şeyi söylüyor. Dikkat edelim. Her nefis bu çeşit hataları işleyebilir. Nefis daima şeytanı dinler. Şeytanı dinlediği vakitte ona kızmak değil acımak lazım. Nefsine dönüp ibret almak lazım. Nefsini aynı desiseden korumaya çalışmak lazım. Evet, o sebeple Şimdi nefsimize döneceğiz. Ve diyeceğiz ki madem nefsim emmaredir, madem nefsim daima kötülüğü emreder, nereden öğrendik? Bunu Kur'an'da verilen fıtrat bilgisiyle biliyoruz. Kur'an'da bildirilen fıtrat bilgisinden şunu öğreniyoruz. İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i İllâ mâ rahime rabbi. Yani muhakkak ki nefis daima kötülüğü ister. Ancak Rabbi onu eğer hayra sevk ederse o onun rahmetindendir. Rabbin rahmeti yar olmadan nefis kendisini kötülüklerden koruyamaz. Ancak Allah'ın rahmetine sığınarak korunabiliriz. Dolayısıyla biz burada nefsimizi ıslaha çalışacağız. Kimseyle uğraşmamak üzere, kimseyle uğraşmamak üzere e, hareket edip nefsimizle uğraşacağız. Nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Kendisi sabah namazına üşenerek kalkan adam başkalarının sabah namazıyla uğraşamaz. Önce kendisi sabah namazına zaten şevkle bir defa kalkmalı ki nefsini o konuda ikna eden artık şefkatle, merhametle, lütufla diyebilir. Aman ne olur sabah namazımıza dikkat edelim filan diye. Yani nefsimizin ıslahı başkasının ıslahının ön şartıdır. Başkasını ıslah etmek ister misiniz? Herkesin sorumlu oldukları var çünkü çevresinde. Evet, onun için önce en birinci sorumluluğumuz olan nefsimizi ıslahtan başlamalıyız. Bizden sorulacak olan şunu ıslah ettin mi, bunu düzelttin mi, öbürünün hatasını önledin mi değil. Bize ilk sorulacak soru nefsini ne yaptın? Nefsinle ne yaptın? Nefsine ne yaptın? Nefsini ne yaptın? Nefsinle ne yaptın? Bu soruların cevabını verebilecek şekilde rahat, nefsimi terbiyeye çalıştım, nefsimin arzularını yerine getirmedim ve onu şefkatle terbiyeye gayret ettim diyebilecek durumda olmayı Rabbimizden dileriz. Peygamber Efendimizin bir uyarısını burada hatırlatayım. Nefsin hakkı onun istediğini yapmamaktır ve onu terbiye etmektir. Mana itibariyle böyle bir uyarısı var Peygamber Efendimizin. Ha, o zaman nefsimizi ıslah etmek onu dinlememekten geçiyor. Yani namaza üşengeçlik mi gösterdi? Tam tersini yapmak lazım. Hayır deyip birden kalkmak lazım. Mesela dediğim gibi sabah namazına kalkarken üzerimizdeki örtüyü bir anda atıp fırlamak lazım. Yani belki yapabiliyorsak eğer ilk çağrıldığımızda kalkmaya çalışmak lazım. Başka bir arıza yoksa, bedenimizde bir rahatsızlık vesaire, işte aşırı yorgunluk, uykusuzluk gibi haller yoksa normal vakitlerde, diğer vakitlerde inşallah haklı mazeretler zaten affa vesiledir. Mesela namazı uykuda geçiren sorumlu tutulmaz, o namazı iade edebilir veya o namazı kaza edebilir, öyle diyelim, iade demeyelim.
Özellikle sabah namazı. Güneş doğduktan sonra da yine e, malumunuz öğlen kerahat vaktine kadar edaen kılınır. E, kazaya niyet edilmez. Yani o vakitte de kılınabilir. Uykuda geçirilmesi çünkü bir mazeret olarak sayılmış. Bu da bize büyük bir rahmet. Evet, yalnız tedbir almak şartıyla. Onda şüphe yok. Peki şimdi biz bugün nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez deyip nefsimizden başlayacağız madem. O zaman nefisle konuşmaya başlayalım. Ama bugünlük konuşmamıza başlayamayacağız. Çünkü vaktimizin sonuna geldik. İnşallah önümüzdeki katrede bu nefisle konuşmamıza, namaz üzerinde nefisle mücahedeye başlayalım inşallah. Nefsimizi yeneceğiz, namazımızı düzgün kılacağız inşallah. Efendim buluşmak üzere hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.